Selamünaleyküm, hayırlı olsun.
Bu devasa tesiste hem üreticilerimize hayırlı olsun, hayırlı alışverişler temennisinde bulunduk. Hem de tesisi görme imkanına kavuştuk. Hem üreticiler, satıcılar için hem de kurban ihtiyacını karşılayacak vatandaşlarımız için son derece güzel bir tesisin altında, içinde Kurban Bayramı'na hazırlıkların yapıldığını görmek bizleri ziyadesiyle memnun etti. Burada nispeten şehrin biraz daha dışında, özellikle yağmurlu, çamurlu havalarda hem hayvanlarımızın hem üreticilerimizin hem de satın almak üzere gelen vatandaşlarımızın daha güvenli ve sağlıklı ortamda rahatlıkla alışveriş yapabilecekleri bir tesisin varlığını müşahede ettim. Bu vesileyle Sayın Başkanımıza, Mustafa Dündar'a bu tesis nedeniyle hem Osman Gazililer adına hem de Bursa adına şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Osmangazi Belediye'mizde bu yıl iki farklı noktada kurban satış noktası oluşturuldu. Bunların birisi Geçit'te, diğeri Veysel Karani Mahallesi'nde şu an içinde bulunmuş olduğumuz tesiste. Burası 70 dönüm alan üzerine 20 dönüm kapalı mekanda. 10 gün önce vatandaşlar gelip burada yerleşerek satışlarına başladılar. Şimdi bugün baktığımızda satışlarda ciddi bir ilerleme kaydedilmiş. Büyükbaş hayvanlarda güzel bir sonuç ortaya çıkmış. Bizler de belediye olarak bundan sonraki süreçte bayrama giderken temizlik, düzen, bununla ilgili tedbirleri çalışıyoruz. Özellikle otoparkla ilgili sorun söz konusu değil. Temizlikleri sürdürüyoruz. Ve şimdi hedefimiz bayramın birinci günü kesimler başladıktan sonra kesimlere yönelik tedbirleri alarak vatandaşların bir an önce kurbanlarını keserek farzasını yerine getirmesi. Hayırlı olsun diyoruz. İnşallah güzel bir bayram öncesi satışları gerçekleştirmiş oluruz. Hadi hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.